Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Ünlü oyuncularımız olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni en özel ve en güzel paylaşımları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Tüm seyircilerimiz sabırsızlıkla Halil İbrahim Ceyhan ve Slatürkoğlu ile ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorlar. Eğer sizde de Halil İbrahim Ceyhan ve Slatürkoğlu ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında bir ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.